Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosunu e, oynayacağız.
Ha, Ando.
Evet, birinci bölüm.
Ando.
Her şeyler var. Biraz arkadaşlar sesini kısacağım ben.
İyi sizi
Ha, bu kadar yeter.
Ben normalde çoktan
Şimdi arkadaşlar çok fazla hayvan sesi varsa evet, nerede kalmıştık? Şimdi arkadaşlar şunları toplayalım neyse. Toplayalım, toplayalım. Bunları toplamayalım. Toplayalım. Topluyoruz. Yok, ben sandığımda alırım. Evimi yapacak taş falan arıyorum şu an. Bizim işimiz bu değil ki.
şey
Gözümü kaşıdım. Evet. Dağımıza çıkalım böyle. Hayatta kalmamış şeyler arayalım. Buraya evimi yapayım mı ben? Güzel olur mu? Kömür. Güzel ama kömür sonra toplarım. Sonra gelip toplarım buradan.
Devletin yapabilir dedi.
Oo, şimdi tam zamanında mı yağmur yağmur?
Çocuk yapmıyor.
Aslında biliyor musunuz buraya evimi yapacağım. Burayı işaretlemek için buraya bir blok bu taşı koyayım.
Arkadaşlar bunlar insanlar şu an böyle yani
İşaretlemiş olurum oraya. Yemek toplayacağım.
çok rica ederken bile böyle deli gibi konuşuyor.
Ne yapalım? O nasıl koyuluyor?
Yani rica ederken düzgün konuşmasını değil yani.
O zaman burasını ha böyle koyalım.
Ve başka yerden geliyor yani.
Bir de ortasına böyle koyayım.
E senin geri zannediyor. Başka farklı.
Ha, bak burası bizim evimizi yaptık alan oluyor.
Ondan bahsediyor.
Tamam.
Şimdi yapabilir miyim?
O sırada yemek falan arıyorum ya.
Derdim zaten. Ne yapıyor? Değiştim yapıyor.
Hiç mi yok koyun falan filan?
Ne yapıyor?
Iıı, çok şanssızlar. Tamam bu çiçekler. Ay doğru ya.
Öyle şey
O zaman çiçekleri toplayalım.
Çok ağrı kesiyor. Aynen.
Artık bunları yiyeceğiz. Yapacağı bir şey yok. Şurasını işaretleyeceğimiz yer aynen.
Orada dengesiz
Çok güzel oldu işaretledik. Biz buradan o zaman ağaç toplayalım şimdi sandıktan reklam çıkacak da sandığı açtıktan sonra o reklam çıkmadan böyle ağacımızı toplayalım. Çünkü sonra buraya girdik mi çıktık mı hemen reklam çıkıyor. Bakın o yüzden ben yapmasın diye şey yapacağım.
Takipçilerin için saçını kel yapar mısın? Sıkıyorsa yap. Tabii ki de yaparım. Bu da soru mu ya? Hazır mıyız? Saçlar gidiyor.
Ağaç toplayacağım böyle.
Böyle bahsettiğim kampüs
Yaparsa bir şey bulmak için.
şeyleri var yanında.
Evet, şimdi şunları alalım çünkü evimizi yapacağız buraya.
Artık kim dedi söyledi? Ben
Bakalım kaç tane ağaç toplamışız.
güvenlik sorunu yapıyorum ben.
Biz şeyden toplamıştık değil mi ağaç?
Allah Allah.
Yani buradan bakın bayağı bir toplamışız.
Allah. Yok ya ben otuz metre aldım. Ben aldım onu.
Alalım. Hı.
Ben koydum.
Bu kadar ağaç toplamışız. Ha. Bak böyle zaten ağaç topladık mı? Sonra sandığımızı açtık mı? Sandığımızı kapattık mı? Çok yani böyle videolu reklam çıkmıyor. Yani böyle fotoğraflı reklam çıktığı için ben ağaç topluyorum. Anladınız mı? Hı. İnşallah anlatabilmişimdir. Ben böyle yapıyorum.
Evet.
Ben bu Minecraft'a bayılıyorum ya.
Var
Bu kadar.
Bunu asla silmeyeceğim.
Deli de.
Aynen. Güzel, hazırlıklı geldik. Hazırlıklı videomuza başladık.
Anlatayım da ben öğrendim.
Çok gelmek istiyorum. Öyle değil.
Arkadaşlar fotoğraflara geldi.
Aa. Benim de gerçekten beni Minecraft'a benziyor.
Fotoğraflara geldi.
Doğru mu? Ha, doğru mu? Aa, ben şimdi uğraşamam ya.
Ya deli misin?
Nasıl olur söyle bak.
Demiyorum diyor. Bu kadar aldılar onu.
İşte.
Aldılar onu.
Hava kararıyor.
Polislerle.
Çok çirkin görüntü şu an aldı.
Kelepçe aldılar şeye, karantinaya.
Oh. Oh. Oh.
Kelepçeli şeye.
Allah.
Nasıl diyorsun?
Arkadaşlar bak aklıma bir şey geldi.
Varsa, avukat varsa, ulan çocuğundan güvenlik olsun, avukat yok mu?
E, Minecraft'ı güzel oynuyorsam lütfen like üç tane alalım.
Kim Allah belanızı vermesin.
Bakalım güzel mi oynuyorum, çirkin mi oynuyorum diye bakmak istiyorum çünkü.
Yani çocuk kendi iradesiyle hastanede tedavi görüyor.
Güzel oynuyorsanız bir şey yapacaksınız.
Konuşturuyor.
üç tane like atacaksınız.
Bu ama
Yapma Yapma.
zorla.
Ha, havayı gündüz yapalım.
Yaşara yapmayacaklar, kime yapacaklar yani? Çevresine kendine zarar verdiler.
Ama nasıl bol bol ağaç toplamışız.
Aklı bali olmayan çocuk kafayı kırmış çocuk.
Bunlar hapishaneye girecek. Onlar hapishaneye girecek.
Oo!
İşte bildiği zaman ne yapacak?
Evet şöyle.
On
Oradakiler bana nasıl para biliyor musun? Öldüreceğim mi? Abisi var falan.
Biliyor musunuz ben neden uçmuyorum? Biliyorum çok salakça bir şey.
Sabah akşamımız böyle yapıyor hapishanede.
Başka bir aslan mı?
Aynen.
Uçmam lazım.
Soruşturucular da oldu.
Aa dur dur.
Soruşturucu.
Bilmiyorum da Minecraft'ı.
Bu diyor yaptı bir de
Şunu alalım. Heh, öyle uçalım.
Çocuğun yarısı hapishanede.
Tamam biliyorum Minecraft'ı ama uçmasını pek yani bilmiyorum.
Hiç olmuyor ama.
Ben biliyorum. Geri geri gittik mi uçuyor, öne öne gittik mi böyle aşağı iniyor.
Biraz yani mahalleden böyle bir şeyler, evde bir şey yap.
Gönül diyor ki geri geri gittik mi uçuyoruz?
Hani
Aa evet.
Tamam ya oraya tutalım ya şey var.
Yaşasın, gönülden öğrendik.
e gidersin hani böyle yavaş yavaş yani.
Bak bu ağaç bitmek üzere, bunu yapalım.
Olur mu?
Ya da gideriz kahve otururuz ama
Arkadaşlar.
Kim kaldı?
mahallede kahve.
Ha, çok güzel.
Nasıl kaldı?
Var kendim var.
Ha.
Oğlum arabayı çekemem ben bak.
Çok güzel arkadaşlar, gidiyoruz.
Hasta adamım ben.
Çok uzak zaten.
Ya çok uzak değil.
Üç kat daha böyle gideceğiz.
Trafik, kumsal, güneş. Yani midem bulandı, başım döndü mü sıkıntı olur.
Oraya kadar gideceğiz ondan mı yor, yorgunluk falan filan.
Oraya kadar der.
İnşallah evim güzel olmuştur.
Metroya.
Modelli modelli oldu. Ne güzel öyle.
Şey kemerden, kemerden gidelim.
Ha, yorgunluk var. Eyvallah.
Kemerden gidelim.
Hmm.
Önce ben arabayı çekemiyorum yani bu hastalıkta.
Nerede ineceğiz?
<coughs> Hmm, hapşırdığım için
Nerede ineceğiz?
Alsancak'ta
Bilmem.
pardon, hastayım.
Nerede, nerede diyorum? Orada. Yürüyeceğim dedim onu.
şeyde
Bir çat, bir çat, <laughs> bir çat diyorum ya.
birisi otopark Esenlik'te beraber gidiyoruz.
Bir kat. <laughs> Aa, neden söylemiyorum? Bir kat daha yapalım arkadaşlar.
Hı.
<laughs> Az önce söyleyemedim.
Tamam. O zaman gidelim.
Yakın tabii.
O zaman kalkıyorum.
Sonra zaten şey yapalım arkadaşlar.
İstersen mahalleye gidelim, böyle bir şeyler atıştırıp bir çay iç kahve.
Ee, evimizi bitirmiş olacağız.
Ondan sonra gidelim. Gider İzban'da binelim gidelim. Yani on beş dakika geç gitsek, yarım saat geç gitsek de olur yani.
Güzel oynuyor mu acaba Minecraft'ta?
Ondan sonra
Eve mi uğrayacağım?
ben ablamın sorunu
Ee, bana sorun lütfen. Duy
Ya işte iyi işte.
var.
duymuyorum sesinizi. Ha,
Evet.
Yani birisi diyor mesela beş
diyorsunuz ki güzel oynuyor.
Yo yo
olacak orada.
Güzel oynuyorsun diyor bir ses içimden.
yetişirim zaten. Ben ablamdan aldım mesela. Benim aldım.
Yetişmelik bir şey değil. Ben zaten gittiğim zaman doktora Yasin bekle diyor.
Acaba güzel mi oynuyorum?
on beş yirmi dakika zaten
Yani
Bilmiyorum.
bekletiyor beni orada.
doktorlara
Onu da siz karar verin artık.
iki üç hasta geliyor.
tamam kalkıyor mu?
Hı.
Telefonumu almam gerekiyor.
Bundan da birader bir tane Andorix.
Baba, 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 baba.
Var ya Andorix.
Andorix.
Allah razı.
Alayım mı eczaneden? Tamam.
Al gargara şimdi ya.
Tamam.
Farenjitler falan yanıma var.
Aynen.
Hadi git sen bakalım.
Sen bana parayı versene.
Tabii. Nerede duydum? Bir buçuk gündür sana oğlum.
Babacığım gitmem lazım.
Tamam baba, kapıyı yapayım öyle.
Vallahi yetişmiyor.
Keşke ben gitseydim benim. Sen çekseydim.
Evet arkadaşlar, babam telefonunu alacak, o yüzden kapıyı yapacağız ve bölümümüzü burada bitireceğiz.
Yani ne alakası var şimdi? Ben kendi gönderdim söyledim. Zaten kötü ama.
Bu arada devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara
Allah
Uyuyamaz mısın bu kadar sen?
yazmayı unutmayın. Kapımızı yapalım, bölümümüzü sonra bitirelim.
Allah'ım. Bu saatler için var.
Zor bir saat bu saatte uyumak.
Karanlıkta nasipse halledeyim bakayım ne olacak.
Ha, buraya kapımızı.
Koray İnşaat. Zaman bizi farklı kılar.
Babacığım ama yani ben sana kibarca konuşuyorum. Yani şu an almam lazım.
Evet arkadaşlar, kapımızı koyduk. Bugünkü bölümümüz bu kadar.
Hayır.
Birader kaç para verecekler sana?
İkincisini istiyorsanız lütfen bana söylemeyi unutmayın yorumlarda.
Hastanede. Kaç para alacağını çalıyor?
Ee, sizleri çok seviyorum.
Bilmiyorum nasıl yapacak onlar.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yok.
Gelişim.
Ee, tekrar söyledim.